Cumartesi Beyi Sosyal Lig kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Tarihler yirmi bir Nisan iki bin yirmi üç, yani e, Ramazan Bayramı'nın birinci günü. Hepinizin buradan bayramını kutluyorum.
Merhabalar herkese. Ben de buradan herkesin bayramını kutluyorum. Huzurlu, mutlu, sevinçli bayramlar geçirmenizi diliyorum.
Ee, tekrar herkese merhabalar. Ben de e, herkesin bayramını kutluyorum. Rabbim nice bayramlara kavuşturmayı nasip etsin. E, herkesin Ramazan bayramını mübarek ediyoruz. E, bakalım.
E, herkesin tekrardan bayramını kutluyoruz. E, geldik otuz birinci haftaya arkadaşlar. E, bu hafta birbirinden güzel maçlar var. Çok keyifli maçlar var. E, banko gözüken maçlar var. Sürpriz bitebilir mi acaba diye düşündüğümüz maçlar var. E, gerçekten e, maçları teker teker inceledik. Bakalım hangi oyuncuları tercih ettik, kimleri kaptan seçtik. Hepsi birazdan bu videonun içerisinde olacak. E, hiç vakit kaybetmeden isterseniz hemen videoya başlayalım. Bu hafta Yağmur senle devam edelim istersen. Senle başlayalım. Bu hafta bu hafta oyuncu e, tercihlerin kimler oldu?
Olur Tolga'cığım. Hemen başlayayım. otuz birinci haftada öncelikle e, kadromu üç dört üç taktiğiyle ben yine bu hafta e, kuracağım. Her hafta olduğu gibi yine çünkü e, bol forvet tercihlerim olacak e, bu haftada. O yüzden üç dört üç taktiğiyle başlayacağım. Kadromu kuracağım. E, kaleden başlayayım. Er, ben Ertaç Özbir ve İrfan Can Eğribayat. Aynen. İrfan Can Eğribayat Fenerbahçe'deki kalede. Altay'dan dolayı, sakatlığından dolayı kaleye geçen. Ee, İrfan Can Eğribayat'ı seçiyorum ben. E, bu hafta Fenerbahçe ve Adana Demirspor'u diğer takımlara göre favori görüyorum. O yüzden bu takımların kalecilerini kadromda ben seçeceğim. E, belki de gol yemeyeceklerdir, yemeyeceklerdir. Ekstra puanlar getirecektir. Defansa geldiğimde Ferdi Kadıoğlu, Kevin Rodriguez, Sacha Boey, Güray Vural, e, Valentin Rosier ya da Onur Bulut. Şimdi şundan dolayı dedim. Beşiktaş'ta bu hafta Şenol Hoca Valentin Rosier'e şans verecek diye duydum deniliyor. E, tam emin değilim. E, bakacağım. Son zaten Ümraniyespor'la Beşiktaş ilk maç. Beşiktaş'ın ilk maçı. E, oynanacak ilk, ilk maç. Kadroyu da göreceğiz. E, ona göre bir değerlendirme yapacağım. E, ona göre birinden birini seçeceğim. E, seyircilerimizi de buradan söyleyeyim. Ona göre seçsinler. E, tekrardan diğer seçtiğim e, <clears throat> diğer seçtiğim futbolcularda, defans oyuncuları da asist özellikleriyle ön planda. O yüzden ekstra puanlar getireceğini düşünüyorum. Orta sahaya geldiğimde e, Belhanda, Kerem Aktürkoğlu, Arda Güler, Münir Şuya ve e, Raşit Gezal ya da yine Salih Uçan. E, şimdi Raşit Gezal son haftalarda Beşiktaş'ta e, sakatlıktan sonra formsuz. Formunu tam olarak getiremedi. Yani yükseltemedi. O yüzden senin Şenol Hoca belki yedeğe çekebilir. O yüzden ga, şey, Salih Uçan garanti olarak e, kadromda şey bulunduracağım. E, duruma göre de Raşit Ghezzal olabilir. E, buna da dikkat etsinler izleyicilerimiz. Yine ilk maç olduğundan dolayı kadroya bakıp ona göre seçsinler. Forvet'e geldiğimde e, Valencia, Haji Wright, şey, Haji Wright aynen. E, Mamadou Fall, Aboubakar, Mario Icardi ve Şerif Ndiaye. E, bu hafta fazlaca forvet seçtim. E, çünkü hepsi birbirinden özellikli futbolcular ve bu hafta ekstra puan getirebilecek potansiyeli olan futbolcular. Özellikle e, Valencia ve Haji Wright'tan e, ben bol gol bekliyorum bu hafta. Valencia şey e, Fenerbahçe yanlış hatırlamıyorsam bakacağım yine İstanbulspor'la oynuyor. E, bol gollü bir galibiyet bekliyorum ben kendilerinden. Valencia'da belki işte iki gol, hat-trick yapabilir duruma göre. E, o yüzden ekstra puan bekliyorum. E, yine bizi izleyen takipçilerimiz analizlerini dikkatli yapsınlar ve kadrolarını ona göre kursunlar. E, çünkü o yüzden ben fazlaca kadro, şey futbolcu önerdim forvet olarak. Ona göre de baksınlar, durumu değerlendirme yaparlar diyor ve e, sözü size bırakıyorum. Kadrom benim bu kadar diyor.
Teşekkürler Yağmur. İsterseniz hemen ben devam edeyim. Ee, benim otuz birinci haftadaki oyuncu tercihlerim şu şekilde oldu. Ee, kalede Muslera ve İrfan Can Eğribayat oldu. Ee, bu iki kalecinin de gol yememeye yakın en iyi iki, en iyi iki aday olduğunu düşünüyorum. Ondan ötürü bu iki kaleciyi arkadaşlar değerlendirebilirler. Defansta Attila Szalai, Ferdi Kadıoğlu, Sacha Boey, Abdülkerim Bardakçı ve son olarak Arthur Masuaku'yu tercih ettim. Ee, burada baktığımız zaman e, ben bu hafta özelinde Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin çok ağır favori olduğunu düşünüyorum. E, muhtemelen de bu takımlar e, gol yememeye yakındır. E, o yüzden bu defans oyuncuları hem gol yememe puanı hem de yaparlarsa gol veya asist e, yakaladıkları zaman bize e, güzel puanlar kazandıracağı için bu oyuncuları tercih edebilirler. Orta sahada Mertens, Kerem Aktürkoğlu, Redmond, Onyekuru, Arda Güler ve João Pedro'yu aldım. Yine defans tercihlerinde dediğim gibi e, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray ağır favori. E, bol gol bekliyorum bu maçlardan. Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'ın bol gollü e, skorlarla galip geleceğini düşünüyorum. Orta saha tercihlerimde gol atmaya yakın en iyi e, tercihlerden tercih ettim. E, bakalım e, dediğim oyuncular puan getirirlerse sosyallik açısından e, güzel e, skorlar getirebilir bana. Forvet'te Icardi, Valencia, Aboubakar ve Haji Wright oldu. Yine e, Icardi'nin ufak bir sağlık problemi var. E, ikinci yarıya çıkmamıştı e, son maçta.
Evet.
Hani durumu tekrardan e, değerlendirebilir ama burada Valencia ve Aboubakar ağır basıyor. E, Fenerbahçe İstanbulspor'a karşı e, Beşiktaş'ta Ümraniye Spor'a karşı e, bol gollü skorlarla galip geleceği için Valencia ve Aboubakar tercihini arkadaşlar değerlendirilebilirler. Bu arada e, ben üç beş iki taktiğiyle oynamayı düşünüyorum. Çünkü e, kalabalık bir orta sahanın bu hafta e, daha e, fazla sosyallik puan getireceğine inanıyorum. Benim kadro tercihlerim bu kadardı. Ya Adem buyur, sen de devam edelim.
E, teşekkür ederim Tolgacığım. E, sistemle başlayayım öncelikle. E, ben de üç dört üç sistemiyle oynayacağım. E, onun haricinde şöyle ufak bir birkaç not almışım. Onları paylaştıktan sonra kadro tercihlerine geçmek istiyorum Tolgacığım. E, bu hafta özelinde konuşacak olursak e, bütçe haftası. Yani kesinlikle yüz yirmi ya da yüz yirmi beş milyon eurodan aşağı kadro kuracağını düşünmüyorum. Aynı zamanda beşli joker e, çıkan arkadaşların daha öne çıkacağı bir hafta düşünüyorum. Çünkü hani üç büyük e, takımın favori olduğu bir hafta beşli jokerlerin de bayağı bir işe yarayacağını düşünüyorum. E, ekstradan şöyle bir e, espritüelde bir şey söylemek istiyorum. Hani Ö S S sınavlarında biz iki cevap arasında kalırdık. Hani A mı B mi? E, bu hafta da öyle olacak. Hani Kerem mi Mertens mi? Atıyorum Cenk mi Aboubakar mı? İşte Valencia mı Pedro mu? Ona, ona benzer bir hafta olacak. O aralardan seçimleri sıyırabilen <laughs> öne atar diye düşünüyorum.
Doğru.
Ee, onun haricinde hemen başlayayım. Ben de siz, sizle aynı fikirdeyim. Fenerbahçe'nin gol yemeyeceğini düşünüyorum. Ee, aynı zamanda Beşiktaş'ın da gol yemeyeceğini düşünüyorum. Bunun iki kalecileri tercih edilebilir. İrfan Can ve Mert Günok. Ee, savunma tercihlerim ise e, duran top ve hani genelde orta ve asist özelliği bulunan Masuaku. Ferdi Kadıoğlu özellikle son maçta çok beğendim Başakşehir maçında. Yani driplikleriyle ileri doğru çok e, şey yap, e, çıkıyor. Onun için Ferdi Kadıoğlu, e, Samet Akaydın, e, diğer e, isimse Güray Vural. Bunun da bayağı bir asist ve gol özellikleri son haftalarda var. Onun için e, bir nevi onu da tercih edeceğim diye duruyor. E, orta saha tercihlerim ise Beşiktaş'ın kadrosunu Yağmur bahsettiği gibi hani gördükten sonra değerlendirir ama e, şöyle ben yıldız koymuşum Redmond'un yanına. Redmond'u görürsem alacağım ben. E, çünkü Ümraniyespor'la oynuyor. Ümraniye Spor arkada çok zaaf veriyor. Kontra atakla da hani gol bulma şansları var ama Redmond'da o açık alanı çok iyi değerlendireceğini düşünüyorum. E, Şenol Güneş de e, buna benzer bir sistemle oynarsa Redmond'u görünce Redmond'u alacağım. E, diğer tercihim Belhanda. E, diğeri Kerem Aktürkoğlu. E, diğeri Fenerbahçe'den iki tane buldum. Joao Pedro ve İrfan Can Kahveci. E, şöyle ufak bir detay da verebilirim. Joao Pedro bu haftalık benim için net bir tercih olacak. E, çünkü son iki şey son maçta son dakikalarda attığı iki, iki golle artı fena oynamadı yani performansından dolayı e, Jesus bunu kesmeyecek ve ileride devam edecektir yani. Aynı zamanda oyunda bu Joao Pedro orta saha gözüküyor. Yani bir tık daha öne atar diye düşünüyorum. Joao Pedro benim e, net tercihlerim arasındadır. Aynı zamanda ikinci kaptan da çıkarsa onu tercih edebilirim.
E, diğer e, forvet adaylarım ise, ta pardon forvet adaylarım ise yani sizinkiyle aynı yani üç büyük üç büyük takımın forveti Valencia, Aboubakar, e, Icardi e, ve son olarak son üç dört haftadır boş geçmeyen Şerif Ndiaye demek istiyorum Adana Demir'den. E, aynı zamanda e, Belhanda ve Ndiaye arasında penaltı gidip geliyor. Hani sahada kim oluyorsa o atıyor. E, onun da bir tık da şey oluyor, olabiliyorsa hani Ndiaye'de değerlendirebilirler. E, bu şekilde Tolgacığım bilgiler ve e, kadrolarım.
Teşekkürler Adem sana da. E, haftanın kaptan adaylarıyla devam ediyoruz. E, Yağmur, senin bu hafta kaptan adayların kimler oldu?
Benim bu haftaki kaptan adaylarım Valencia ve Haji Wright. E, kadromda da bahsettiğim için e, ben Fenerbahçe farklı galibiyet alıp Valencia'nın da ekstra goller atacağını düşünüyorum. E, bir golden fazla, iki üç gol artık ne kadar atarsa. Haji Wright da Antalyaspor'da e, Sivasspor'la oynuyor. Sivasspor çok son zamanlarda hiç iyi değil. Çok dağınık oynuyorlar. Antalyaspor'da Haji Wright biraz o dağınıklığı, Sivasspor'un dağınıklığını e, ezer geçebilir. O yüzden o da ekstra puanlar getireceğini düşünüyorum. Ben e, kaptan adaylarım benim de Valencia ve Hacı Wright.
Teşekkürler Yağmur. Benim bu haftaki kaptan adaylarım orta sahadan tercih edecek arkadaşlar için e, Mertens ve João Pedro. Forvet bölgesinden tercih edecek arkadaşlar için ise Icardi ve e, Valencia oldu. Bu oyuncuların ayrı ayrı gol veya e, asistlerle skor katkısı vereceğini düşünüyorum. Adem, senin kaptan adayların kimler oldu?
Benimki de birebir sizinkiyle aynı Tolga. Ee, şöyle Valencia birinci tercihim olacak. Ee, çünkü oynadığı takım İstanbulspor. İstanbulspor e, bayağı penaltı yaptırma özelliğine de sahip. Aynı zamanda Fenerbahçe son beş on haftadır bayağı bir penaltı da attı. Bunun içerisinde Valencia kesinlikle kaptan adayıdır. İkincisi ise Icardi. Icardi'nin de tabii durumu kontrol edilmedi. Son maçta kırk beş dakika oynayıp kırk beş dakika çıktı. Ee, onu değerlendirdikten sonra Icardi ikinci kaptan olabilir. Tolga'cığım ikisi yani.
Teşekkürler Adem sana da. Haftanın teknik direktör adaylarına geçtik. Yağmur, bu hafta en güvendiğin teknik direktör kim oldu?
E, iki teknik direktör adayım var benim. Jorge Jesus ve Okan Buruk. E, Fenerbahçe yine dediğim gibi, yani hepimizin bahsettiği gibi rahat bir galibiyet alacaktır. dört gol ve üstü de atıp ekstra e, teknik direktör puanı getirebilecek, getirecektir diye düşünüyorum. Okan Buruk'ta da aynı e, potansiyel var. Fatih Karagümrük'le oynuyor. E, ağır favori e, yine aynı şekilde ekstra puan getirecektir.
Teşekkürler Yağmur sana da. Benim de tercihim senin gibi oldu Yağmur. Ben de bu hafta Okan Buruk ve Jorge Jesus'a çok güveniyorum. E, senin de dediğin gibi Yüksek puan getirirlerse, yani yüksek skorlu biterse maçlar bize artı puanlar getirecektir. O yüzden ben bu iki teknik direktörü seçtim. E, Adem, senin teknik direktör adayların kimler oldu?
Ben genelde tek tercih yapıyorum Tolgacığım. Jesus demek istiyorum. Hani sizin hani görüşlerinize harfiyen katılıyorum. Hani Okan Buruk da seçilebilir ama ben genelde tek tercih e, yapıyorum yayınlarda. Jesus demek istiyorum.
Teşekkürler Adem. Haftanın kare asına geçtik arkadaşlar. Ee, Yağmur, bu hafta kare asında kimler var?
Ee, benim kare aslında kalede İrfan Can Eğribayat, defans e, Gürel Vural, orta saha Kerem Aktürkoğlu, forvet Valencia.
Teşekkürler Yağmur. Benim bu hafta kare asında kalede İrfan Can Eğribayat, defansta Attila Szalai, orta sahada Mertens ve forvette Icardi oldu. Adem, senin kare as tercihlerin kimler oldu?
E, benim kare, kare as tercihlerim İrfan Can Eğribayat, e, savunma Ferdi Kadıoğlu, orta saha João Pedro, forvet Valencia. Bir nevi kare as değil, e, sarı lacivert kare as gibi oldu yani. Başka bir şekilde güvenemiyoruz çünkü Fenerbahçe'de bayağı bir iyi gidiyor son zamanlarda.
Evet.
Onun için kare as tercihlerim tamamen Fenerbahçe'de.
Adem, e, oyuncu tercihlerini söylerken araya girmek istemedim. Seni bölmek istemedim ama bu hafta gerçekten e, beşli joker alanlar çok avantajlı olacak.
Estağfurullah. Evet.
Yani e, Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin ağır favori olduğu bir haftada hani beşli joker işi, çok işe yarayacaktır. Bunu tekrardan e, dile getirelim. Çünkü genelde baktığımız zaman oyuncu tercihlerimiz Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş ağırlıklı oldu. Hani beşli joker olan arkadaşlar bolca bu oyunculardan alabilir diyoruz.
Yani zaten zaten şöyle düşünmek lazım.
Evet.
on beş tane futbolcu tercih edebiliyoruz. Yani beşer tane üç takımdan alsan on beş.
beş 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 evet.
<laughs>
Yani bu kadar basit. <laughs>
Aynen öyle, aynen öyle. O zaman e, evet e, videomuzun son bölümü ve en eğlenceli bölümüne geçtik. Bu hafta e, kıran kırana giden bir e, skor tercihi vardı. Hani çok başarılı değildik bu son hafta özel sadece ama yine gerçekten e, kıyasıya bir mücadele oluyor aramızda. Bu hafta ve e, ilerleyen haftalarda tekrar bu heyecanı e, has safhaya çıkacağını düşünüyorum. Haftalar geçtikçe daha da çok heyecanlanıyoruz açıkçası. Öyle söyleyeyim. O zaman e, zaten bu videonun şu an sağ kısmında güncel puan durumlarımız var. E, onları hem e, bu videonun sağ kısmında hem de Telegram adresimizde görebilirler arkadaşlar. Diyoruz ve haftanın e, skor tercihlerine Yağmur senle başlayalım.
Benle başlayalım. <laughs> Ee, bana göre haftanın skor tahminlerinde cumartesi günü ilk maçla başlayacağım. Başlayayım. Ümraniyespor bir, Beşiktaş iki, e, Kasımpaşa iki, Konyaspor bir, Adana Demirspor üç, Kayserispor sıfır, Galatasaray üç, Karagümrük, Fatih Karagümrük bir, Giresunspor bir, Başakşehir iki, Antalyaspor üç, Sivasspor bir, Fenerbahçe dört, İstanbulspor sıfır. Ee, Videonun en başından beridir hepimizin de bahsettiği üzere Fenerbahçe e, İstanbulspor karşısında ağır favori. Ben farklı galibiyeti alacağını düşünüyorum. Gol de yemeyeceğini düşünüyorum. E, Galatasaray'ın da yine Karagümrük karşısında rahat galibiyet alacağını, Beşiktaş'ın da biraz zorlanarak bence e, yine galibiyet alacağını düşünüyorum. Özellikle ekstradan Antalyaspor'dan ben rahat bir galibiyet bekliyorum. Gires, şey, e, Sivasspor karşısında yine kadroda da bahsettiğim üzere, videoda da bahsettiğim üzere Sivasspor son zamanlarda çok dağınık. Hani bir toparlayamadılar bir türlü. E, bu hafta da yine Antalyaspor karşısında çok fazla bir varlık varlık göstereceğini düşünmüyorum. Antalyaspor'un rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Benim e, bu haftaki fixture skor tahminlerim bu şekilde Tolga'cığım.
Teşekkürler Yağmur. Yine enteresan tercihlerde bulunmuşsun diyorum ben. <laughs> Bakalım neler olacak diyorum.
<laughs>
Ee, hiç zaman kaybetmeden ben hemen skor tercihlerime geçeyim. Haftanın açılış maçıyla başlıyoruz. Ee, Ümraniyespor bir, Beşiktaş üç, Kasımpaşa bir, Konyaspor bir, Adana Demirspor iki, Kayserispor bir, Galatasaray dört, Fatih Karagümrük bir, Giresunspor bir, Başakşehir iki, Antalyaspor iki, Sivasspor bir, Fenerbahçe üç ve İstanbulspor'da sıfır. Ee, buraya genel olarak baktığım zaman en zor, yani en zorluk çektiğim karşılaşma e, Giresunspor Başakşehir oldu. Yani bu maçta herhangi bir şey düşünemiyorum. Hani oyuncu tercihim de olmadı. Tamamen kapalı kutu geldi bana bu maç. Yani Giresunspor maçı alabilir, Başakşehir alabilir. Berabere bitse kimse bir şey diyemez. Yani üç ihtimalin apaçık olduğu bir maç bence. Onun haricinde videonun başında oyuncu tercihlerimizi yaparken Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe'yi çok övmüştük. Hatta oradan bayağı bir oyuncu aldım ben. Sizler de aldınız. E, bu maçların da banko olduğunu düşünüyorum kendimce. E, bu şekildeydi benim skor tercihlerim. Adem buyur. Kopya çekmediysen sen de <laughs> devam edelim.
Yok. Estağfurullah. Bak kağıt, kağıtta yazdım duruyor. Hiç düzeltmedim de yani.
Evet. Şaka yapıyorum. Sıkıntı yok. <laughs>
Ee, Ümraniye sıfır, Beşiktaş üç diye düşünüyorum. Ee, ilk maçı haftanın. Kasımpaşa bir, Konya bir beraberlik düşünüyorum bu maçta da. Adana Demir iki sıfır kazanacağını düşünüyorum Kayseri karşısında. Ee, Galatasaray'ın e, üç bir galip geleceğini düşünüyorum. Karagümrük bir şekilde her büyük takıma gol attığından mütevellit.
Evet.
Yani üç bir. Aslında içinden üç iki de geçiyor da <clears throat> belki o kadar abartmaya da bilirler. üç birde bırakır. Ee, Giresun sıfır, Başakşehir bir. Çok kısa bir maç bekliyorum ben. Ee, Başakşehir e, son maçta çok yoruldu. Yani Giresun da biliyorsunuz kapalı futbol oynuyor. Yani Atan'ın galip gelebileceği bir maç tarzında bir şey geçeceğini düşünüyorum ama Başakşehir ağır basıyor.
E, diğer maç ise Antalya iki, Sivas bir. E, Tolga muhtemelen senin tercihiyle aynıydı herhalde. Değil mi?
Evet.
E, Fenerbahçe üç, İstanbulspor sıfır diye skor tahminleri, bakalım neler olacak.
Ne, te- ne tesadüf, o da aynı. <laughs>
<laughs>
Yani bilmiyoruz.
Geçen hafta da biraz şey olmuştu.
Evet evet.
Ee, aynen.
Adem'le ortak gidiyor bazı skor tercihlerimiz.
Skor tahminleriniz yakın şeydi.
Evet.
Benzerlik vardı.
Evet. Bu hafta da öyle bakalım. Ee, Yağmur'la sanırım bir maçımız ortak. Onu hatırlamıyorum ama.
Ee, şey
Neyse bakalım artık.
Giresun maçı mıydı?
Giresun Başakşehir bir iki dedim ben. Yani iki bir Başakşehir.
Ben dedim.
O zaman sadece oydu galiba. <laughs>
<laughs>
Sıkıntı yok. Bakalım. Yani gerçekten eğlenceli gidiyor. Hani biz kendi aramızda çok keyif alıyoruz.
Aynen.
Hani iz- izleyen arkadaşlara da hani buradan böyle bir yardımcı olabilirsek, atıyorum Beşiktaş üç bir yener, yener dedim ben mesela.
Aynen.
Onun forvetinden alabilirsiniz. Hani bizim öngördüğümüz takdirde o şekilde olabilir. Bu arada hemen hatırlatalım. Yani bizi izleyen arkadaşlar tekrar e, abone isteyeceğiz. <laughs> Abone sayımız bir türlü çok aşırı bir şekilde artış göstermiyor. Hani yavaş yavaş artıyor. O yüzden e, bu videoyu izleyen arkadaşlar hani kanala abone olurlarsa çok seviniriz. Çünkü sezon bitmeden, en kötü şartlarda diyorum bunu, sezon bitmeden hani bin aboneye ulaşma gibi bir hedefimiz var. Bu da sizler sayesinde olacaktır. Çünkü e, biz burada bir emek harcıyoruz. Sizler için bir video çekiyoruz. Hani sizin de bunu sadece bir abone olarak e, karşılamanızı istiyoruz. Bu kadardı. Böyleydi. Bugün bayram. E, bayramın birinci günü. E, son olarak kapanış yapalım isterseniz ufak bir sözlerle. Yağmur, senle başlayalım.
Evet, bayramın birinci günü. Herkesin bayramını kutluyorum buradan. Ee, güzel bir bayram geçirmeleri, izleyicilerimizden umarım güzel bir bayram geçirirler. Huzurlu, mutlu bir şekilde aileleriyle mutlu bir bayram geçirirler umarım. Ee, bu hafta hafta içi zaten maçlar. Ee, pardon, e, hafta sonu maçlar, çok özür dilerim.
Hı hı.
Geçen hafta hafta içiydi. Ee, bu hafta çok zevkli maçlar bence olacak. Bekli- merakla bekliyorum ben de. Bol gollü, güzel bir maçlar bekliyorum. Ee, umarım güzel puanlar alırız. Ee, hepimiz, biz de, izleyicilerimiz de. Yani bol puanlı hafta diliyorum herkese ve güzel bir bayram geçirmelerini diliyorum.
Adem.
E, Tolgacığım, herkese dediği gibi Yağmur'un iyi bayramlar diliyorum. Herkesinki mübarek olsun Ramazan bayramı. Rabbim şükür kavuşturdu bu bayramlara. Nice bayramlara kavuşturmasını diliyoruz. Onun haricinde sosyallikte konuşacak olursak bayramın tatlı bir şeyi olacak. Hani hem bayramın neşesini yaşayacağız hem hani sevdiğimiz futbolu takip edip e, futbolcuları takip edeceğiz. Onun haricinde dolu dolu bir hafta sonu bizi bekliyor. Herkese e, bol puanlı haftalar ve tekrar iyi bayramlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum ikinize de. Gerçekten güzel bir program oldu. Hani bayramın birinci gününde yaptık bu videoyu. Ee, ben de sizinle aynı temennileri diliyorum. Hani klasik bir söz vardır ya, şeker tadında bir futbol olsun diyorum. Ben de hani futbola yorumluyorum bunu.
Aynen.
Ee, güzel futbol olsun. Hani kavganın, dövüşün olmadığı, herhangi bir sportmenliğe aykırı bir e, etkinliğin olmadığı futbol karşılaşmaları olsun. Bu şekildeydi. otuz birinci haftanın videosu bu kadardı arkadaşlar. otuz ikinci o, o, konuşamadım. otuz ikinci haftanın e, videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.